Çamlıdere Kaçkınları kanalından iyi günler. Geçmişten bugüne, bugünden yarına yolculuğumuz devam ediyor. Sevgili çocuklar, kıymetli gençler, değerli dostlar, bugün aslında size Etimesgut'u ve tarihi köylerini anlatacaktım. Ancak sevincimi de görüyorsunuz. Bir gömü bulduk, bir hazine bulduk. Onun için bu hazineyi nasıl bulduk, nerede bulduk, bu hazine nedir? Bugün sizlere bu videoda onu anlatacağım. Etimesgut'la ilgili, tarihi köylerle ilgili o kadar çok araştırma yaptık ki o konuda da bilgi vermeden geçmeyeyim. Madem o kadar hazırlık yaptım, o kadar çalıştım. Öncelikle bu gömü hikayesi nasıl oldu onu anlatayım. Her şey Ahi Mesut'u araştırmakla başladı. Biliyorsunuz daha önceki videolarda duyurmuştum Etimesgut'u ve tarihi köylerini anlatacağım diye. Bugünlerde bildiğiniz gibi bir de Etimesgut'ta olağanüstü bir gelişme oldu ve Erdal Beşikçioğlu, CHP'nin adayı, bu seçimi kazandı ve Etimesgut'a belediye başkanı oldu. Ben zaten günler öncesinden, aylar öncesinden Etimesgut'la ilgili, işte benim çocukluğumun geçtiği yerlerle ilgili araştırmalar, çalışmalar yapıyordum. Ne zaman ki Ahi Mesut bilgisine ulaştım, yani bu Ahi Mesut kimdir, necidir, nereden gelmiş? Gördüm ki sadece Ahi Mesut değil, Etimesgut'ta bir sürü tarihi köy var. İşte bugünkü videomuzun konusu bu olacak. Ama şöyle baştan bir söz vereyim. Bu köyleri size tek tek anlatacağım. Kısa kısa. Videonun sonunda da bu köyleri soracağım bizi bütün izleyenlere ve doğru cevap verenleri de yorumlarda verdikleri cevaba bakıp bulduğumuz bu hazineye ortak edeceğiz. Evet, bulduğumuz bu gömü yani hazine o kadar çok ki, o kadar büyük ki tek başına bize fazla gelir. O yüzden o köyleri soracağım. Videonun en sonunda doğru cevap verenlere bu hazineyi paylaştıracağım. Şimdi dilerseniz Etimesgut'la ilgili bilgilere devam edelim. Bu süreçte ben bir şey daha yaptım. Seçimlerden hemen sonra hafta sonu hemen gidip Etimesgut Belediyesi'nin önünde bir çekim yaptıktan sonra işte tarihi köyleri dolaşmaya başladım. Videolar çektim. İşte hazineyi de o süreçte buldum. Her şey Ahi Mesut'u araştırmakla başladı değerli dostlar. Ancak Ahi Mesut'u araştırdıkça, çok yeni bilgilere ulaştıkça bir şeyi gözden kaçırmamak gerektiğini anladım. O da Ankara. Çok köklü bir geçmişi var. İlk çağlardan beri Ankara diye biliniyor. Sonradan Angora, Angürü gibi isimler alıyor. En son Osmanlı'da Ankara oluyor. Ankara bir ticaret merkezi.
Kral Yolu diye bir yolun üzerinde bulunduğu için Hititler döneminde, Friklerde, ta Roma'ya, Bizans'a kadar bu özelliğini koruyor. Ancak Ankara'nın yazgısı, Ankara'nın kaderi 1071 Malazgirt zaferinden sonra değişiyor. Alparslan'ın Bizans'ı yenerek Anadolu'nun kapılarını Türklere açmasıyla Ankara'nın ve işte Etimesgut'un ve Etimesgut'un bu tarihi köylerinin bütün yazgısı değişiyor. İşte 1071'den sonra 1073'te Selçuklular Ankara'yı ve Etimesgut'u da fethediyor, ele geçiriyorlar. Ondan sonra buraya Anadolu'ya gelmek üzere bekleyen bütün Yörükleri getiriyorlar. Nereden baksanız 7. 8. yüzyıldan beri zaten Orta Asya'dan çıkmışlar. Böyle Anadolu'ya doğru işte Kafkasya'ya, Horasan'a, işte İran'a, Gürcistan'a, bir kısmı Doğu'ya zaten sürekli göç halindeler. Ve 1071'den sonra işte gelip buraya yerleşmeye başlıyorlar. Kimler bunlar? Yörük Türkleri. Evet. Göçebe Türkler. Yani bunlar hayvancılıkla geçiniyor. İşte koyun, keçi, at, daha sonraları deve vesaire bunlarla geçinen, hayvancılık yapan göçebeler, konar göçerler diyelim. İşte Ankara'nın ilk çehresini bunlar değiştirmeye ve Ankara'yı, Etimesgut'u, Etimesgut'un köylerini Türkleştirmeye ve İslamileştirmeye başlıyorlar. Şimdi bunun devamı geliyor. 11. yüzyılda, 12. yüzyıldan itibaren ortaya bir figür daha çıkıyor. Ahiler. Ahiler kim? O da Horasan'da ortaya çıkıyor. Yine bunlar da Alevi, Bektaşi, Türkmenler. Yani yine Türk. Teşkilat ilk kuran Ahi Evran. Bunu ilk teşvik eden de Hacı Bektaşi Veli. İşte Horasan'dan çıkıp daha sonra göçlerle önce şeye geliyorlar, Kayseri'ye, sonra Kırşehir'e, işte oradan Ankara'ya ama bu tabii çok uzun bir süreç. O arada Moğol istilaları var. Dünyanın her tarafında Moğol istilaları işte kasıp kavuruyor. Bir taraftan işte Selçuklulara saldırıyor, bir taraftan Avrupa'ya doğru gidiyor. Yani dünyanın %25'ini Moğollar ele geçirmiş. Öbür taraftan Kafkasya'da, işte Horasan'da her tarafta göçlere yol açıyor. Hatta bu Ahi Evran'ı da Moğolların öldürdüğü rivayet ediliyor. Bu göçler yoluyla da yine Ankara'nın köylerine bu ahiler gelmeye başlıyor. Bunlardan biri de Ahi Mesut.
Dikkat edin, ilk Etimesgut dedik ya, Etimesgut, Ahi Mesut. Şimdi o hikayeyi bir yerde tamamlayacağım. Bu Ankara'nın çevresindeki bazı köylere de bu ahiler yerleşmeye başlıyor ama bu da bir süreç. Yani bir günde iki günde olan bir şey değil. Aradan belli bir zaman geçiyor. Osmanlı kuruluyor. Yani Selçuklular yıkılıyor, Osmanlı kuruluyor. O arada Kurtuluş Savaşı süreci devam ediyor. 1923'te işte Cumhuriyet ilan ediliyor ve Ankara 13 Ekim 1923'te Türkiye'nin başkenti ilan ediliyor. 1928'de de Ankara'ya göçmenler geliyor. Bu sefer göçebe değil, bu sefer göçmen nereden geliyor? Bulgaristan'dan. 1928'de Atatürk'ün emriyle Ahi Mesut'ta örnek köy evleri kuruluyor. 50 tane örnek köy evi yapılıyor. Çok o günün şartlarına göre modern, böyle elektriği olan, elektrik trafosu var, hamamı var, çamaşırhanesi var. Böyle bahçeli evler, bahçesinde işte samanlığı, ahırı, hem hayvancılık yapıyorlar, hem üzüm yetiştiriciliği yapıyorlar. Orada gelen göçmenler de aslında yıllar önce Osmanlı'nın Balkanlara açıldığında götürüp oraya yerleştirdiği bizim yine Yörükler. Yani göçebeler orada yerleşik hale geçmişler. Orada işte meslek sahibi olmuşlar, iş sahibi olmuşlar. Ama oradan Osmanlı çekilince, işte Türkiye Cumhuriyeti sınırları belli olunca tabii oradan bir baskı başlıyor ve Atatürk bunları peyderpey bu tarafa Türkiye'ye getirmeye başlıyor. İlk Etimesgut'ta başlıyor. Daha sonra Sincan'da, hatta Türkiye'nin farklı 8-10 tane ilinde bu örnek köyler kuruluyor ve o gelen Bulgar Türkleri de, yani göçmen kardeşlerimiz de Ankara'nın ekonomisine inanılmaz katkıda bulunuyorlar. Mustafa Kemal Çakırlar çiftliğinden buraya su getirerek bu köyün suyunu da oradan tedarik ediyor. Yani zaten kendisi de o günlerde bu işi yakından takip ediyor. Aynı zamanda Atatürk Orman Çiftliği'yle de uğraştığı için bu köyün kurulmasında öncülük ediyor. Dikkat ederseniz üçüncü aktör oldu. Yani bu bir tarih sahnesi, bir sahne gibi düşünürseniz ortaya çıkan üçüncü aktörler bizim Bulgar göçmenleri Etimesgut'a yerleşiyor. Bunlar hep belli tarih aralıklarında oluyor. Ama asıl önemlisi burada şu: Mustafa Kemal'in kendisi de yani Selanikli diye biliniyor. Selanik doğumlu, babası da Selanik doğumlu ama Mustafa Kemal'in babası ve annesinin ataları da yine Konya Karaman'dan ve Aydın'dan giden göçebe Yörükler. Yani aynı politika gereği Osmanlı götürmüş işte Selanik'e, Yunanistan'a bunları yerleştirmiş. Orada birkaç kuşak kalmışlar. Ama Osmanlı'nın işte çökmesiyle gelişen olaylar. Mustafa Kemal bu işin tam neredeyse ortasında. Ahi Mesut'un ilk ismini koyan kişi de yine Mustafa Kemal Atatürk. Koyduğu isim Etimesgut. Yani şimdiki Etimesgut değil, Etimesgut olarak koyuyor. Sonradan bu isim Etimesgut olarak kalıyor. İşte zaman geçtikten sonra da belli bir süre sonra da şehir iyice büyüyor. Burası bir ilçe oluyor. Şimdi dikkat ederseniz bütün aktörler hep Türk, işte göçebe, Yörük, Konar Göçer, Ahi. Ahilikle ilgili de şöyle kısa bir bilgi vereyim. Ahilik, Alevi Bektaşi bir Türkmen kuruluşu diyelim. Bunun temelinde kardeşlik yatan bir ticari kuruluş, esnaf kuruluşu diyelim. Buradaki amaç esnafların dayanışması, belli bir prensipler çerçevesinde çalışması. İşte zamanla şey yapılıyor, usta çırak, kalfa sistemi falan geliyor ve yüzyıllar boyu bu ahilik sistemi Osmanlı'da çok önemli bir yere sahip oluyor ve neredeyse ticaret hayatını onlar belirliyor. İşte Osmanlı'nın çökmesinden çok kısa bir süre önce de bunun işlevi tamamen sona eriyor ve ortadan kalkıyor. İşte Etimesgut'u yine kentleştiren, geliştiren, oraya katkı sağlayan, orada teşkilatlar kuran ahiler de Etimesgut'ta tarımı, hayvancılığı, dokumacılığı, özellikle debbahlığı, deri işlemeciliği yapıyorlar. Ve diğer gelen göçebe, konar göçerler işte aynı zamanda hayvancılık yapıyor, halı dokumacılığı, kumaş dokumacılığı, ticaret, alışveriş. Yani Ankara'nın kaderini bütün bu farklı zamanlarda gelen aktörler değiştiriyor. Gel zaman, git zaman, aradan çok zaman geçiyor. 70'li yıllar geliyor. Ve benim önceki videolarda anlattığım bir olay var, hatırlarsanız onu çok kısaca geçeceğim. Birbiriyle hiç bağı olmayan, birbiriyle ilgisiz görünen kişiler, aktörler, figürler, kişilikler, olgular, olaylar hep söylemişimdir. Birbiriyle aslında çok örtüşen, birbiriyle çok yakın ilişkisi olan şeyler. Bunu her zaman vurguladım. Bizim kaderimizde o zaman demiştim ki Behiç Bey, yani Devlet Demiryolları işletmesinin başındaki Behiç Bey sayesinde demiryolları işgalden kurtuluyor. Mustafa Kemal ona diyor ki ben savaşmayı biliyorum, sen de demiryollarını biliyorsun. Demiryollarının başına geç ve Kurtuluş Savaşı'na katkı ver diyor. İşte demiryollarının millileşme süreci de öyle başlıyor. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Behiç Bey o demir ağlarla örme sürecini o gerçekleştiriyor. İşte bizim de o zaman bu Etimesgut, Sincan, Emirler güzergahı da ta yıllar öncesinden belirlenmiş oluyor. Ne zaman ki işte Cumhuriyet'in ilan edilmesinden sonra Ankara'da bir Nazım plan yapılıyor. Kalkınma planı. O da 1928'den sonra yapılıyor. Ankara nereye doğru büyüyecek, nereye doğru gelişecek, evler, köyler nerelere kurulacak, ticaret merkezleri nerede olacak, yolların genişliğine kadar bu Nazım planda her şey belirleniyor. Bizim yine bulunduğumuz Sincan, Kayaş hattı bu Nazım planda evler, fabrikalar, işte şeker fabrikası, çimento fabrikası, ondan sonra şarap fabrikası vesaire, bunlar hepsi belirleniyor. Atatürk Orman Çiftliği'nin yeri. Burada çalışacak insanlara yeri de belirlendiğinde biz geliyoruz, Emirler'e oturuyoruz. Yani yıl 1970, ta 1920'lerde 30'larda yapılan Nazım planı sayesinde orada bir şehir planı oluşturuluyor ve biz gelip 70'lerde köyden kente bir göç başlıyor biliyorsunuz 60'lı yıllardan sonra. İşte biz de onların içinde çıkıp Ankara'ya geliyoruz ve Emirler Mahallesi'ne yerleşiyoruz. Emirler Mahallesi'ne gelen Talip Dilber ve ailesinin kökenine Terekeme. Yani yine Türkmen, Karapapak ne derseniz deyin, yani Türk kökenli ta Orta Asya'dan çıkıp belli bir süreç içinde göç ede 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 en son durağı yine Ankara oluyor. Şimdi değerli dostlar, sevgili çocuklar, kıymetli gençler, bu anlattığım, hızlı hızlı anlatmaya çalıştığım, yani özetlemeye çalıştığım süreç içinde dikkat ederseniz dört ana şey var, aktör var. Tarih sahnesine çıkan, benim belirlediğim, yani bu süreç içinde anlattığım. Ve bunların hepsinin hedef noktası Ankara. Bir tanesi Yörükler, bir tanesi Ahiler, bir tanesi göçmenlerimiz yurt dışına gelip, bir de biz Karapapak, Terekemeler. Bunların hepsinin ortak bir noktası, hepsi Oğuz boylarının bir alt boyları. Evet, yani Türklerin tarih sahnesinde çıktığı işte 5. 6. 7. yüzyıllardan itibaren İslamiyet'i kabul edip ondan sonra Türk İslam ruhunu, felsefesini Anadolu'ya kadar taşıyan bu boylar, bu soylar hepsi Oğuzların alt boyları. Zaten Oğuzların bir şeyi var, şöyle bir soy ağacı var. Üçoklar ve bozoklar diye. İşte Bozoklar tarafının altında Kayı boyu dediğimiz boy zaten Osmanlı'yı kuruyor. Bakın bu tarafta bu üçoklar var. Üçoklarda da Kınıklar dediğimiz boy ise Selçuklu'yu, yani Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu kuran boy. Onun haricinde diğer Ankara'ya gelip yerleşen Göçebe, Yörük, Konar Göçer, Kasabalı, o toplulukların hepsi bu Oğuzların, Türklerin Kardeşleri, evlatları, torunları yani 7. 8. yüzyıldan bu tarafa doğru alın. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya girmeleri neredeyse 950 bin yıldan beri Anadolu'dalar. Ama ondan önce de göç ede ede özellikle bizim Karapapaklar, işte bizim anne ve baba tarafımız işte bir tarafı Kafkasya'ya gidiyor. Bir tarafı işte Gürcistan'a gidiyor. Anne tarafı Gürcistan, Tiflis'ten geliyor. Baba tarafı Kafkasya'dan gelip Kars'a yerleşiyor. Orada bir araya geliyorlar. Oradan düşünün Ankara'ya geliyorlar. Ve Ankara'yı bu binlerce yıllık mazisi olan, geçmiş olan Ankara'yı sahipleniyorlar, Türkleştiriyorlar. Neredeyse 1000 yıldır bu topraklarda kardeşçe yaşıyorlar. Bu kardeş olduğumuz, aynı soydan geldiğimizin hiç kimse birbirinin farkında değil ama zamanla ne oluyor? Bir kültür alışverişi. İşte bizim şivemiz gittikçe değişiyor. Yani konuşma şeklimiz değişiyor. Onların adetlerini, yemek, içmek adetlerini almaya başlıyoruz ve iyice burada kaynaşıyoruz. Anadolu bu şekilde, yani özellikle Ankara, özellikle Etimesgut bir Türk yurdu haline geliyor. Hazineye geliyorum. Bakın Ankara'da size bütün hazinelerin olduğu yerlerin adresini vereceğim. Ve onları tek tek paylaşacağız. Bu köyleri ben tek tek dolaştım. Bir tanesi Zir Kasaba diye geçiyor. Şimdiki Yeni Kent. Burası tarihi köy. 1450-1650'de buraya bizim Türk soyları geliyor. Ahi Mesut'u zaten söylemiştim. Bu Ahi Mesut denilen kişi geliyor, Bağlıca'ya yerleşiyor. Oraya Bağlıca deniyor. Orada bir zaviye kuruyor. Daha sonra Ahi Mesut'a geliyor. Yani şu anki Etimesgut'un olduğu yer. Aşağı Yurtçu, yukarı Yurtçu köyleri var. Buraya gelenler Kayboyları. Kayboyları gelip buraya yerleşiyor. Yine Oğuz boylarından. Balıkuyumcu köyü var. Buraya da 1500 yıllardan itibaren geliyor bizim Türkler, buraya yerleşiyorlar. Yörükler. Sonra Elvan köyü var. Özellikle bu Elvan'la ilgili videolarım var. Onu ayrı bir video olarak koyacağım. Elvan köyü. Buraya da Ahi Elvan, yine bu Ahi teşkilatından Ahi Elvan orada işte bir zaviye kuruyor. O zaviyeden bugüne kadar tabii hiçbir şey kalmamış. Sadece orada türbeler var. O türbelerle ilgili çekim de yaptım. Onları da göstereceğim. Elvan köyüne de yine Karakeçililer aşireti geliyor örneğin. Yine bizim Türk soylarından, Türk boylarından. Sonra Emir Yaman var. Emir Yaman da şu an bizim oturduğumuz Eryaman. Eryaman birinci, ikinci etap dediğimiz yer. Buralar.
Buraya da 1071'den sonra gelmiş. Bir güvercinlik var. Şu an güvercinlikte oturulmuyor. Yani orası bir bölge. Şehit Ali Köyü var. Biz Emirler'de otururken Şehit Ali köyünden olan komşularımız vardı. Şehit Aliler, Şehit Aliler derdik. Sonradan anladık ki bu Şehit Alilermiş. Onlar da bizim Yörük boylarından. Bir de Yapracık Köyü var. O da yine 1400'lü yıllardan itibaren buraya gelen Yörüklerden oluşuyor. Yani onlar kurmuşlar. Şimdi değerli dostlar, sadece bununla bitmiyor. Yani bu Etimesgut'un bu tarihi köyleri haricinde bir de Ankara'nın diğer yerlerine, yani Ankara'nın diğer bazı köyleri var ki ben o isimleri yıllarca duyardım ama hiç anlam veremezdim. Bu isimler nereden geliyor? Bakın Dodurga yine Oğuzların bir alt boyu Bozoklar buraya geliyor. Bayındır, Üçoklar gelip oraya yerleşiyor. Peçenek, Eymür, Yüreğir, Yuva. Bunları Ankara'da yaşayanlar bilir. Yani bu eski köyler sonradan kimisi mahalle oldu. İşte kimisi büyük sitelerin, büyük şeylerin, yapılaşmaların olduğu yerler oldu. Bunların hepsi geçmişten günümüze ta Orta Asya'dan çıkıp göçlerle Anadolu'ya gelen, işte 1071'den sonra da tamamen Ankara'ya ve çevre köylerine yerleşen bunlar Oğuz boyları. Bu çalışmayı yapınca, bu yerlere gidip gördükten sonra hazinenin bunlar olduğunu anladım. Yani bulduğum hazineler bu köylerin kendileri. Sevgili çocuklar, değerli dostlar, kıymetli gençler. Yani yaşım 60'a gelmiş. Ben yıllarca pek çok kitap okudum. Çok farklı alanlarda böyle uzun yıllar okumalar yaptım ama bu konuda maalesef biraz şey kalmışım, eksik kalmışım. O benim büyük eksikliğim. Bu araştırmalar yaparken bu bilgilere her ulaştıkça inanın çok kendi kendime kızdım, öfkelendim, ne derler, içerledim. Yani niye ben bunları zamanında araştırmamışım? Ankara gibi böyle bir Türklüğün neredeyse merkezi, Türklüğün başkenti, zaten Ankara Türkiye'nin başkenti. Ama ben de bu Türklüğün tam üstünde, yani bir büyük bir hazinenin üzerinde oturuyormuşum ama 50 yıldır hiç farkında değilmişim. Yani bireysel olarak söylüyorum, kişisel olarak söylüyorum. Hiç farkında değilmişim. Ne gidip bu köyleri daha önce bir gezmiş dolaşmışım, ne gitmiş bakmışım işte ne oluyor, ne bitiyor, bunların geçmişi nedir, bu isimler nereden geliyor? İşte her şey Ahi Mesut'u merak etmeyle başladı. Ahi Mesut'u merak ettikten sonra araştıra, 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 okuya okuya özellikle İlber Ortaylı'nın Türklerin Tarihi kitabı var. Onu iki defa okudum baştan sona. Ondan sonra Wikipedia'da çok tarihsel bilgiler var. Yani bir bilgiyi araştırırken işte ahilik nedir diye girdiğinizde ahilikle ilgili milyonlarca bilgiye ulaşabilirsiniz. Orada çok derin araştırmalar yaptım ve bunları böyle bir araya getirip toplayıp kafamda böyle harmanladıktan sonra anladım ki Ankara, Etimesgut, Etimesgut'un köyleri, Ankara'nın diğer köyleri bizim en büyük hazinemizmiş. Yani bizi geçmişten bugüne, hani bugünden yarına yolculuğa çıktık. Bizim demek ki geleceğimiz yer aslında buraymış. Farklı zamanlarda söyledim. Dedim ki bu bizim böyle tarihi ve turistik bir gezi gibi bir şeye çıktı ama bu daha çok tarihsel ve kültürel bir noktaya doğru gidiyor. Öyle bir noktaya doğru geldik ve özellikle tarih bilincini, Türklük şuurunu bu bilgilerle biraz daha ne yaptım? Elde ettim. Yani bu da bana biraz keyif verdi, bana gurur verdi, sevindim. Yani bir taraftan üzüldüm. Niye bunları ben zamanında öğrenmemişim, zamanında bu konulara eğilmemişim. Kendi tarihimi çok ihmal etmişim. Özellikle atalarımı çok ihmal etmişim. Bu süreçte atalarımla ilgili de kitaplar okudum. Birkaç tane kitap. Onlarla ilgili de çok farklı bilgilere ulaştım. Zaten bir sonraki videolar da onlarla ilgili olacak ve oralarda çok böyle biraz dramatik videolar olacak. Onların bilgisini şimdiden vereyim ama burada sevindirici tarafı, hazineyi bulduk. Hazine milyonlarca yılda geçse hiç değerini kaybetmeyen, işte bu bizim neredeyse 1000 yıldır üzerinde oturduğumuz ve bu toprakları bize miras bırakan atalarımız, yani manevi hazinemiz onlar. Onların ruhları şad olsun. Onlar hepsini Allah rahmet eylesin. Moğollar bir taraftan, yokluklar bir taraftan, savaşlar, işgaller, hastalıklar, kıtlıklar, salgınlar, Haçlı seferleri, işte Bizans, Roma, böyle bu kadar badirenin içinden bizim atalarımız o kadar savaşın içinden, o kadar işte yokluğun, yoksulluğun içinden bu toprakları, bu bayrağı, bu milleti ayakta tutmuşlar. Bu toprakları terk etmemişler. İşte o en önemli yerlerden biri Ankara Kalesi mesela. Ahiler yine orada yine onların ilk örgütlerinin kurulduğu yer, yani teşkilatının, zaviyelerinin kurulduğu yerlerden bir tanesi. Yani buraları, bu toprakları sahiplenmişler ve bugün bize miras bırakmışlar. Onların Orada kanları var, canları var. Belki mallarını, mülklerini, varlıklarını kaybetmişler. Ama bu toprakları sahiplenmişler. Kimseye vermemişler. Ve bugün bize bırakmışlar. Ve bunun için önceki videoların birinde söylemiştim. Olmasaydı olmazdık. En önemli işte bu tarih sahnesindeki sahne olarak düşünürsek figür, aktör Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı olmazdık. Ve onunla beraber geçmişteki bütün bizi geçmişten bugüne, bugünden yarına taşıyan bütün önderlerimiz, liderlerimiz, mücadeleleri veren bütün Türklere şükran, minnet, teşekkür borçluyuz. Bayrağımız dalgalanıyor. Her şeye rağmen buradayız, bu ülkedeyiz. İşçisiyle, köylüsüyle, memuruyla, öğrencisiyle, kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, yaşlısıyla bu topraklara öyle köklerle sarılmışız ki ben bunların hepsini bu yaştan sonra öğrendikçe gurur duydum. Sevgili çocuklar, kıymetli gençler, değerli dostlar, hazinelerimizin olduğu köyleri bir kez daha açıklıyorum. Zir, kasaba yani Yenikent, Balıkuyumcu Köyü, Ahi Mesut Köyü, Yukarı Yurtçu, Aşağı Yurtçu, Güvercinlik, Şehit Ali, Emir Yaman, Yapracık Köyü, Elvan Köyü ve Bağluca. Bu köylerimiz başlı başına birer hazine. Daha Dodurga var, Bayındır, Peçenek, Eymür, Yuva, Yüreğir. Bütün bu köylerimiz birer hazine. Videonun başında biraz şaka olsun, nükte olsun diye böyle bir giriş yaptım. Eğer bu videomuzu bu köylerden, yani bu köylerde doğup bu köylerde büyüyen, hala bu köylerde yaşayan birileri varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim, mutlu olurum. Gidemediğim bazı köyler var. Onlara da tek tek gideceğim. Orada videolar çekeceğim. Buradan paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımıza ilk defa ulaştıysanız abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, bizi takip almanızı, eş, dost, tanıdıklarla paylaşmanızı rica ederiz. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle.